Efendim çok memnun oldum ben. Ben buradaki arkadaşlara da sordum. Böyle çok değerli, sevdiğimiz bir solist arkadaşımız var dediler.
Ben böyle şeylerden bahsetmeyi hiç sevmem ama hem solist, hem cellist, hem besteci, hem şan hocası, hem düğme koleksiyoneri.
Ha, çok güzel. Yani solist yanı bize yeter yani. Hani tabii öğretmenlerimize de saygımız sonsuz da.
Bu apartmanda bir öğrencim vardı biliyor musunuz? Deniz Alsancak, oyuncu.
Ha, tanırım.
Allah'ım nasıl bir yeteneksizlik, nasıl bir densizlik.
Ha. Yani çok şey yapmam aslında ben öyle çok yakın değilim de öyle merhaba merhaba.
Böyle şeyleri anlatmayı hiç sevmem ama sevgilisinin yaş gününde çıkıp canlı olarak Fenerbahçe marşını söyleyecekmiş hanımefendi. Onun için benden şan dersi alıyordu.
Allah Allah.
Adam da nasıl bir holigansa artık marşın sözlerini değiştirip buna mı söylüyormuş, ne oluyormuş? Çok tuhaf ilişkiler var.
Vallahi.
6 hafta her gün geldi gitti. Ben mütemadiyen piyanonun başında Fenerbahçe marşı. Düşünebiliyor musunuz? Üstelik kendisi de Galatasaraylıymış.
Gerçekten mi? Vay işte bak bu büyük fedakarlıkmış yani.
Ve ben böyle şeyleri anlatmayı hiç sevmem ama 6 haftanın sonunda onu marşı söylerken bir Fenerbahçeli duysa inanın kendinden tiksinir, o an çarşı grubuna katılır.
Vay be.
Sonra vazgeçti herhalde, bir daha gelmedi. Haber falan da vermedi. Öyle bir densizlik.
Belki de başkasının densizliği yüzünden de.
Siz hiç benim caz dinletilerime geldiniz mi?
Yok, sanmam. Caz mı dediniz?
Free jazz, jam session'lar, fusion'lar. Kendimden bahsetmeyi hiç sevmem ama öyle ki şarkıya bir girerim, çıkana kadar başını unutursunuz.
Oh, anladım. Demek biz hep kaçırdık o müzik ziyafetlerini falan. <laughs> Şimdi aslında bize lazım olan yani düğünde hani böyle en mantar, böyle en bilindik, en piyasa böyle çıstıp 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 Türk pop parçalarını söyleyip hani millet oynasın hesabı. O şekil bir şey.
Şaka mı bu?
Yok. Bizim olayımız bu.
İşte ben de böyle bir densizlikten söz ediyorum.
İşte o biziz.
Anam, sanırsın peri padişahının kızı. Sen kimsin Çağatay'ı koştuğu sokak ortasında bırakıyorsun? İnşallah tez zamanda barışın anam. Sebebe de bak, filmi beğendin beğenmedin. Sanki Cannes Film Festivali jürisi de kanına dokanmış, sen anlamıyorsun acık sus deyince.
Ya benim de kendime göre fikirlerim, düşüncelerim var Zerrin.
Çok güzel. Şimdi onları sat sat ye gülüm. Çağatay abi siz ne halt edeceksin acaba maddi olarak?
Ne var bizim lokelde çalışırım yine. Altın bileziğim var benim.
Sen de acık kafa olsa adama aldırırdın 3-5 bilezik, şimdi bozdururduk geri zeka. <laughs> Dımdızlak kaldık ortada.
Ekstraya çıkarım ya, ne var?
Ekstra. Çok güzel düşündün. Cumhurbaşkanlığı Köşkü'ndeki davetler, büyükelçilik baloları, vakıf kokteylleri hepsinden çok yoğun talep var sana. Artık birini seçeceğiz. Kim ne yapsın ki seni? Ancak son anda şarkıcısı hastalanan bir sünnet düğünü falan olacak da. Bakar mısın canım?
Buyurun.
Sizin bu lokelde çok nezih musiki oluyor. Bu değerli arkadaşım da Türkçe pop ve fantazi musiki üstadlarımızdan Tevfi Tülay Hanım.
Merhaba canım.
Düğün olur, parti olur, her türlü musiki ihtiyaçlarınız için bir telefon kadar yakınınızdayız.
Tamam.
Tef'i ne Zerrin, Allah seni kahretmesin.
Ne bileyim, böyle musiki üstadı diye girince kanuni değilsin, udi değilsin, kemani değilsin, blok flüt bile üfleyemiyorsun. Bir tef çalıyorsun, öyle tef'i diye geldi aklıma.
Ya nasıl abicim ya? Her gece birileri buraya çıkıp şarkı söylüyor. Yani bunların hiçbiri mi düğünde ekstraya çıkmıyor?
Cuma gecesi son dakika. Herkesin programı dolu abi. Bu sabah bir popçu kız gelip kart bıraktı ama.
Ha, nasıl bir şey?
Yani fiziği düzgün.
Dur bakayım. Hadi inşallah ya. Yoksa Bora'yı çağıracağız. Gelip gitara takılacak. Alo. Ha merhaba. Bizim bir düğünümüz var da. Yalnız maalesef biraz acil. Bu gece. Biz böyle Türkçe pop ağırlıklı bir program istiyoruz. Ya da artık sizin elinizde ne varsa yani o noktadayız.
Hiç merak etmeyin, Türkçe Pop'un doğru adresine geldiniz canım. Ben sanatçının menajeriyim. Şöyle size rakamsal olarak tarif edeyim. 4 parça sazla geliyoruz. Sanatçımızın sesi 3 oktav. Ölçüleri 92, 65, 99. 2 saatte yaklaşık 20 şarkı okur. Bunların en az 12'sinde oturmaya mı geldik diye oynamaya kalkılır. 2500 TL alırız. Ayrıyeten 2 şişe su, 2 bardak viski içer gideriz. <laughs> Evet, biraz profesyonel olduğumu söylerler canım. Oryantal lazım mı size? Çünkü bende her yol var yani. Uzun hava okuyan ip cambazı ise onu bile bulurum. <laughs> Yarım saat ver bana yeter. Gerek yok diyorsun, okey. Düğün nerede, kaçta bebeğim?
Düğün müymüş, parti miymiş anam?
Sana ne gülüm ya, sen mi evleniyorsun? Sonuçta bir grup insan toplanıp içip hoplayacak. Sen de 2 saat şarkını okuyup sakalını alacaksın. Ama 5 yıldızlı otel ha, sosyetik. Alaturka istemiyorlar, pop.
O zaman tef'i kimliğimi geri planda bırakayım. Modern, batılı bir şekil yapayım diyeyim ha Zerrin. Böyle peruk, güneş gözlüğü falan hesabı.
Kalite ol, kalite. Hanımefendi sanatçı ol. Yarın öbür gün Çağatay abimle barışırsınız. Geçmişin yüzüne bir tokat gibi çarpmazsın.
Anam şimdiye kadarkiler çarpar çarpacağı kadar sen hiç merak etme. Kız, Bunu giyeyim ha, ne dersin?
Aa, kibar.
Vallahi kibar.
Senden de benden de kibar. Kalite tuvaletin paçalarından akıyor.
Cezalısın artık, sabıkalısın.
Sen balkon misafirlerini bırak. Burası doluyor, burada çalış.
Eyvallah, balkon zaten mahşer. Var ya millete bedava zehir var desem alacak içecek.
Hadi kardeşim, hadi.
Bora! Lan! Ne yapıyorsun anam ya?
Takılıyorum işte.
Ha, kız kimin partisi bu, arkadaşının mı?
Yo tanımıyorum. Ben içki veriyorum burada.
Barmen gibisinden.
Sen öyle deyince bir havalı oldu. Evet barmen ama sabit değil. <laughs> Portatif barmen.
Ha, iyi iyi anam, nakarat geliyor. Hadi görüşürüz gülüm. Bu sefer kendini yakalattın.
Basmayın canım, eteklere basmayın. Hiç değilse nikaha kadar temiz kalsın lütfen. Biraz dikkat ama gülüm ya. Ah canım. Merhaba.
Yok artık. Bu ne lan? Böyle bahtsızlık mı olur? Kim yazıyor lan benim hayatımın senaryosunu?
Yukarıda Allah var.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var, aşk da var. Var, aşk.